Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynayacağız, otobüsçülük. Nasılsınız, iyi misiniz? Oyuna başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, bu oyun ücretsiz ve kolayla yükleniyor telefona. Böyle istediğin yere gidiyorsun. Yeni yüklüyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Oyunumuza başlayalım. İlk başta buradan saatimizi ayarlayalım. 21'de yapalım. Hemen yemekleri ayarlayalım. Pahalı şeyler yedirelim, gösterelim. Biletleri düşüreyim arkadaşlar. Zaten düşürünce çok kişi gelmiyor ki. Değil mi arkadaşlar? Siz de kanalım, ben oyunu başlatana kadar siz de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayınız. 30 kişi bile sattı. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Başlayalım. Hemen oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Hemen. Yorumlar kısmına sizin şeyler, yani istediğiniz oyunlar varsa söyleyin, yorumlara atın, oynayalım arkadaşlar. Arabamızı başlatalım hemen arkadaşlar. Hemen içe geçelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Gaza basak. Hemen içeri girelim. Arkadaşlar yazın, nasıl bir yorumlara yazmayı unutmayın nasıl şoförüm diye. Ama haberiniz olsun, şimdiden deli şoförüm değil.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Deli deli araba sürerim ben.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Atlayalım hemen. Böyle mavi. Mavi orada arkamda oturuyor.
Rota oluşturuldu.
Gidelim bakalım biz. Araba hemen anonsumuzu yapalım arkadaşlar hemen.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Kapını. Mavi ne yapıyorsun mavi? İyi misin mavi? Yani gidiyoruz arkadaşlar. Yine git düştük yine mavi. Ama bak bir otobüsten çıkalım, çıkacağız.
Rota oluşturuldu.
Açıl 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 sana çıkar. Hemen burada. Arkadaşlar siz yoruldu. Parmağınız gaz şeyinden kalkmadığı için yorulabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunun için oyundan bu şeye tıklıyoruz. Açalım. Açtığımızda araba otomatik gazla gidiyor. Sadece sen direksiyonu Yönetmesi kalıyor sana. Direkt ben otobüse geçiyoruz. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar şimdi deli şoförlüğümüze başlayalım. Zaten deliyiz. Deli deli sürüyoruz arabayı böyle. Evet. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ama Muhammed yanımızda böyle sağa sola bakmıyor. Hemen kaza etmek 45 uçulduk. Bakalım şöyle. Sürüyoruz. Basıyoruz galiba. Basıyoruz basıyoruz. O 80 çok yavaşmış. En sona ayarlayalım. 120. En son 120 mi? Evet, 120. Basalım gaza gidelim. Dedim size deli şoförüm dedim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tamam geçelim geçelim.
Afiyet olsun.
Haydi arkadaki kamyon sana tozumu öttüreyim. Toz ke. Muhammed hoş geldin. Bak Muhammed emniyet kemerini taktın mı? Doğrusu ben taktım. Takmamışsa atarım ha. Bak kapıyı açarım ha. Açıyorum bak açtım. Dedim. Yavaşlamam gerekiyor arkadaşlar çünkü ileride dönüşeceğim. Haritada öyle diyor. Haritada hemen şu köşede. Biliyorsunuz bu tarafında.
Sağdan çıkın.
Hemen sağdan çıkıyorum arkadaşlar. Daha önceden bu oyunu oynadığım için arkadaşlar ne diyeceklerini biliyorum. Oynaya oynaya öğrenirsiniz arkadaşlar. Şu an köprüden geçeceğiz. Altımızda köprü var. Deli şoför başladı. Hemen şöyle bakalım isterseniz. Hemen basalım gidelim. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar öğlenden sonra canlı yayın açabilirim, haberiniz olsun. Bu cuma öğlenden sonra canlı yayın yaparım arkadaşlar, haberiniz olsun. Kaçıncı videom bu benim? 4 mü? 5. Bak 100 hız. Hızım 100. Bak 130. 104'e çıktı. 105. 106'ya çıkartırım ben. 106. 107. Ana düştü lan. Bir daha. 106. 107. Aynı şu an yapalım ya. O bak köprüye de geldik. Şurada bayraklarda gösteriyor.
Hemen geldik arkadaşlar. Bak bak bak. Hemen yanının önünde yerde olur. Kornamızı çalıyoruz. Arkadaşlar yorumlarda kornamı değiştireyim mi? Değiştirmemi isterseniz değiştirebilirim arkadaşlar. Çok dipten gidiyorum. Şuralara çarpmamak için. Bak görün de. Çarpmamak için ne yapıyorum? Bu yine başladık. Ama şunun önü, kırmızı yerine kıracağım ben galiba. Bak kırdım. Ve devam ediyorum. Hemen. Arkadaşlar oyunda bir de türkü modu da var. Hemen. Bir dakika arkadaşlar. Deli şoförüm de. O yüzden ben hızımı düşüreyim bayağı. Bak sen de gidebilirsin şu anlık. Hemen. Şimdi görüntüyü biraz yana kayacağım. Duracağım arkadaşlar. Ama ay. Daha da kısmından.
Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak aşkım yok.
Çok kötü sürüyorum arabayı. Arkadaşlar ben buna göre böyle sürmek istemiyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Arabayı kullanamam yani.
Koltuklarınızı mutlaka getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Kafam 199.
Afiyet olsun.
O yüzden tamamlayacağım. Bak bak biraz önce de arabamı verdim. Mami bak ayağa kalkıyor. Biraz sen döverim. Uçarım ha. Kalkıyor mu? Ben niye yola bakmışım, önümde de araba var. Bir tosluyorum. Hemen giderim. Sinyalimizi vererek yan şerite gideceğim. Deli gibi gideceğim. Şarkıyı açtık gidiyor. Babamı yapacaksınız, haberiniz olsun. Ben sallıyorum şimdi. Evet, Evet, yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Şarkı dinleye dinleye gidiyor. Arkadaşlar fark ediyor musunuz? Arabayı dönüş alan, otobüsü dönüş alarken otobüs sanki yere yatacak gibi olmuyor mu? Bana öyle geliyor. Yakışıklı. Arkadaşlar yakışıklı. Arabayı da yıkayalım diyeceğim de zaten hava yağmurlu ne yıkayacak? Hemen dolduralım yakıtımızı. Ücretsiz dikkat edeceğiz. Mazotu aldık, basacağız şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım. Neden bakalım şimdi bakalım. Bastım mı? Hadi bas gidiyor. Hop hop birader, hop yavrum, hop hop. Dikkat dikkat. Bak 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 bak. Bir de bana artistlenir. Döverim ha oğlum seni, döverim. Tamam ben de. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Şarkıdan bıktım biraz. Götürüyor. Ne şoförüz abi? Bak yanlış. Zaten araba böyle şarkı. Ben şarkı açamıyorum ki. Hop yavrum, neye artistleniyorsun be?
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi hızlı gidelim. Hadi hadi abiler hadi. Arkadaşlar çok büyük. Ne yazıyor? İçeride ne diyorlar acaba arkadaşlar?
Kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Bakalım arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yine gel. Bana söylediniz mi arkadaşlara? Gereken erkek sormusu. Mavi ne yaptı? Ben kendi diyor. Biraz şey. Hemen geriye doğru vitesimizi alalım. Arabayı çalıştıralım. Hop, açalım şurayı da hemen arkadan araba geliyor ama. Evet, ben hep böyle söyledim de. Koltukla oynayabiliriz arkadaşlar bu arada. Ben böyle biraz
Yüreğinden dökülmeyen hiçbir
böyle gidebiliriz arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Hop hop. Abi ben mi çarptım? Ben önüne kırıyorum. Abi işte bir camı göremiyorum. Şimdi ileride park yapamıyorum. Hemen arkadaşlar ben biraz süreyim.
Aşk seni de beni de
Hop abi ne diyor?
Haberin olmaz ballandırır, gözüne inanma yolda, gündüz.
Abi ya kavga etmişsin. Ne abi ben
Sayın konuklarımız, servisimiz başlamak üzeredir.
İkram dağıtıyorum hemen memnun oluyor abi.
Koltuklarınızı
Hop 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 arabalar oraya gidiyor.
önemli rica olunur.
Aldım Allah Allah Allah. Bak ben gaza gidelim. Mavi hoş geldin mavi. Kemer takmışsın. Evet kemer taksan. Evladım. Hop şöyle bakayım. Çok güzelsin. Yavaş yavaş gidelim abi. Bakayım. Yok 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 tamam.
Artık hızlı gidiyorum da fark ediyorum, çok kaza ediyorum arkadaşlar.
Biraz zaman tanı bize.
Bak polis polis orada polis.
Batmaz.
Acaba polise polis alsam ne olur acaba arkadaşlar?
Ama bu böyle mi geçer?
Bize Değil mi?
Geçer de ben
Lan polis. Oha arkadaşlar, polis yok. Çok şey. Adama böyle yok olabiliyorlar arkadaşlar.
Böyle mi geçer? Geçer.
Mavi bak, yolcular sesler söyle.
Olanların günahını Başlamak üzeredir.
Oradan memnun olur. Bak bak polisler.
Koltuğunuzu Yan benimle yan.
Arkadaşlar
Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan.
Arkadaşlar bak bak bak.
Sana koyar mı bunlar hep zarar ziyan. Yan benimle yan. Bir an gelir bensiz kaldın o an.
Hadi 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 kardeşim.
Yan benim gibi sen de yan.
Abi reklamlar bitti mi?
Sana koyar mı bunlar hep?
Abi. Başlatamıyorum seni. Ha, evet gelmiyor.
Unutmak zor kalmadı bir ümidi.
Herhalde geldim Kocaeli Tekirdağ. Ya Kocaeli'den Tekirdağ mı benim? Kocaeli.
Yarım kaldı aldı son nefesi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Orada büyük oynuyoruz.
Dayanır, alışır bu beden, seviyor ama sen bilmeden unutulmaz.
Arkadaşlar bunu bu oyunu devam ettirmemi isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Abi limana yerleşiyoruz.
Yaşanır mı sensiz? Sana son kez veda ederken seni ben de bulayım, gelip al.
Hemen kapan kapan. Ne? Arkada korna çalması kolay değil mi? Ha, ben de çaldım. Ha, ben çaldım, ne oldu? Aç ustam.
Varış noktasına ulaştınız.
Abi niye açılmıyor ya? Kafanı gözünü kıracağım şimdi neden de? Arabadan aşağı inemiyorum, yok kafanı gözünü. Mantıklı. Hemen buraya gerek. Yer alalım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Hemen.
Esenlikler dileriz.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Oyuna başlamaz bagajdaki valizler yok oluyor. Üzerimiz cezalar 0 Veli. Şuraya.
Reklam arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.